Merhaba, PES Dükkanı kanalımızın yeni bir videosu ile yeniden karşınızdayız. Ee, üç büyüklerin klasik takım e, yamalarındaki e, bazı oyuncuların istek üzerine güncellenip bazıları çıkartılıp yenileri eklendi. Bununla ilgili şu an e, dört büyüklerin diyelim, dört büyüklerin Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzon'un klasik oyuncularını tanıtımını yapacağız. Ve ekstradan e, her takımda kırk tane oyuncu olduğu için bazı takımlara e, daha sonra arkadaşların eklemesi için ekstradan hazırladığımız dört beş adet daha oyuncu bulunmakta. Onları da e, videonun sonunda göstereceğiz. Beşiktaş'ta başlayalım. Demba Ba, Mario Gomez, Pascal Nouma, Burak Yılmaz, Daniel Amokachi, İlhan Mansız, Cenk Tosun, Nihat Kahveci, Ricardo Quaresma, Filip Holosko, N'Koudou, Ryan Babel, Simao Sabrosa, Shinji Kagawa, Matias Delgado. Yeni ekledik arkadaşlar bu oyuncuyu. Sergen Yalçın, Talisca, Jose Sosa, Guti, Manuel Fernandes. Her mevkiye en az üç oyuncu eklemeye çalıştık. Gördüğünüz gibi ofansif orta saha dört tane, merkez orta saha üç tane, e, defansif orta saha yine üç tane. Atiba Hutchinson, Gary Medel, Giunti, Federico Giunti, Fabian Ernst, Gökhan Gönül, Andreas Beck, Roberto Hilbert, Adriano, Rodrigo Tello, İbrahim Üzülmez, Pepe, Dusko Tosic, Ferrari, Marcelo, Vida, Zago, Ronaldo, Alpay Özalan, Fabri, Oscar Cordoba. Ve ayrıca hemen şöyle diğer e, ekstra oyuncuları da şu an tanıtmak için buraya e, koyduk. Hemen gösterelim. Ersen Adem Gülüm, John Carew, Ricardinho. Yine Fenerbahçe'deki ekstra oyuncuları. Tümer Metin, Isla, Krasic, Mert Nobre bayağı bir benzemiş oldu kendi çalışmamız. Lefter Küçük Andoryanis yine Galatasaray'da. Miguel de Jong, Bafetimbi Gomis, Elmander istemişti arkadaşlar. Elmander'i de yaptık. Şimdi klasik takımları tanıtmaya Galatasaray'dan devam edelim. Drogba, Arif Erdem, Hakan Şükür, Mario Jardel, Radamel Falcao, Milan Baroş, sağ açıkta Feghouli, Harry Kewell, Lukas Podolski. Sol açıkta Onyekuru, Bruma, Frank Ribery. Ofansif orta sahada Hagi. Hagi'nin yüz çalışması gençlik hali alınarak zaten hali hazırda vardı. Herhangi bir çalışma yapmadık. Direkt koymuş olduk. Arda Turan, Sneijder, Cassio Lincoln. Bu yeni ekledik. Sağ kanatta Ümit Davala, sol kanatta Hasan Şaş, merkez orta sahada Emre Belözoğlu, defansif orta saha Felipe Melo, Inamato'yu yeni ekledik. iki yıl Fenerbahçe'de, iki yıl Galatasaray'da oynadı Inamoto. Tugay Kerimoğlu, Fernando, Capone, Eboue, Abel Xavier, sağ bek devam ediyor. Mariano, sol bekte Ergün Pembe, Nagatomo, Alex Telles. Defansta Bülent Kaptan, Maicon, Denayer, Song, Popescu, Ujfalusi, Frank de Boer. Kalede Taffarel, Muslera ve Farid Mondragon. Fenerbahçe'ye bakıyoruz. Pierre Van Hooijdonk, Kenneth Anderson, Van Persie, Nicolas Anelka, Kezman, Musa Sow, Semih Şentürk, Ariel Ortega, Haim Revivo, Andre Ayew, Luis Nani, Serhat Akın, Dirk Kuyt, Valbuena, Mesut Özil, J J Okocha, Diego Ribas, Alex de Souza, Rıdvan Dilmen, Tuncay Şanlı, Emre Belözoğlu, Cristian Boroni, Raul Meireles, Stephen Appiah, Mehmet Topal, Mehmet Aurelio, Van der Wiel, Gökhan Gönül, Caner Erkin, Roberto Carlos, Ümit Özat, Jess Høgh. Høgh ve Uche ikilisi. Efsane Fenerbahçe defansı. Bruno Alves, Josep Yobo, Skrtel, Simon Kjaer, Uche, Diego Lugano, Rüştü Reçber, Volkan Demirel. Ardından Classic Trabzonspor. Şota, Şota Arveladze, Oscar Cardozo, Fatih Tekke, Sturridge, Alexander Sörloth, Şota ve Arşil ikilisi. Olcan Adın sağ açıkta, İbrahim Yattara, Gökdeniz Karadeniz, Malouda, Ünal Karaman, Yusuf Yazıcı, Alanzinho, Hami Mandıralı, Mehmet Ekici, Yusuf Erdoğan, Abdullah Ercan, Abdülkadir Ömür, Selçuk İnan, Kuçka, Gustavo Colman, Onazi, Stephen Mbia, Hüseyin Cimşir, Çimşir, Okay Yokuşlu, Joe Pereira sağ bekte, yine sağ bekte Bosingwa, sağ bekte Serkan Balcı, sol bekte Emmanuel Mas, sol bekte Marek Çech, sol bek Filip Novak, Stoperlerde Douglas, Vitor Hugo, Mustafa Yumlu, Egemen Korkmaz, Didier Zokora, Zokora, Solbamba, Ogün Temizkanoğlu, Onur Kıvrak, Uğurcan Çakır.